Kooperatif çatısı altında bir araya gelen kadınların el birliğiyle taş fırında ve sacda pişirerek hazırladığı yöresel lezzetlerden katmerli ve kabaklı gözleme sahur ve iftar sofralarını süslüyor. Demirciler Köyü'nde çiftçilik ve hayvancılık yapan 49 kadının kurduğu Demirciler Gelincik Kadın Tarımsal Kalkınma Kooperatifi üyesi kadınlar Ramazan'da tüketilecek yiyecekleri imece usulü hazırlıyor. Kooperatif binasında buluşan kadınlar yoğurdukları mayasız hamuru açıyor, yufka haline getirdikten sonra arasına önceden ince ince dilimlenmiş ve pişirilmiş kabakları yayarak saçta pişiriyor. Piştikten sonra üzerine tereyağı ve süt karışımı sürülen kabaklı gözleme yemeğe de hazır hale getiriliyor. Diğer bir yöresel lezzet olan katmerli ise patates, soğan, peynir, ceviz ve ıspanaktan hazırlanan iç harcın mayalı hamura yerleştirilmesiyle Türkiye'nin farklı yerlerinde yapılan katmerden ayrılıyor. Simit şekli verilen içli hamurlar daha önceden ısıtılan taş fırında pişiriliyor. Tok tutma özelliğiyle Ramazan'da tüketimi tercih edilen katmerli ve kabaklı gözleme evlere de dağıtılıyor. Her yıl Ramazan ayına özel imece usulü hazırlık yapan Demirciler Gelincik Kadın Tarımsal Kalkınma Kooperatifi üyesi kadınları ve çalışmaları Kooperatif Başkanı Emine Özdağ anlattı.
Evet, her yıl Ramazan ayına özel bu tür hazırlıklar yapıyoruz. Taş fırınımızı yakıp katmerlilerimizi yapıyoruz. Biz bu yöresel bir ekmeğimiz. İçine çeşitli iç hazırlayabiliyoruz. İşte patlıcanlı, cevizli, peynirli, patatesli, ıspanaklı olarak mayalanmış hamurdan yapıyoruz bunu. Böylece hem çayın yanında ya da gece sahurda muhteşem güzellikte lezzetler olmakta. Ayrıca yöremizde de bu ekmekleri herkes çok sever.
Köy sakini Sabriye Baran da belirli zamanlarda bir araya gelerek ekmek yaptıklarını söyledi.
Bütün köylüler olmadığı zamanlar ailecek yaparız. 2-3 aile anca öyle yapabilir. Çok kalabalık, bugün kalabalık olduk.
Ama yine de kalabalık oluyor, değil mi?
Evet, kalabalık olursa daha iyi olur. Evet, bu Ramazan ayına hazırlık.